Slip side on the dance floor.
İlerletini Öldük kanka ya.
Let's go, lose control.
Forma öldük.
Three, two, one, drop it.
Hayır hayır hayır. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammet, bu yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Vales'le beraber oyuna yeni gelen modu oynuyoruz. Bu oyun modu çok güzel bir oyun moduna benziyor. Floor is lava. Burada fotoğrafını görebiliyorsunuz. Böyle havalı bir fotoğraf yapmışlar ama oyun genel olarak böyle geçmiyor. Bu kadar da havalı geçmiyor oyun. Bu oyun modunda lava değerseniz ölüyorsunuz gibi bir şey oluyor. Direkt ölmüyorsunuz ama canınız çok hızlı bir şekilde gidiyor ve saniyeler içinde ölebiliyorsunuz. Çok eğlenceli bir oyun moduna benziyor. Lav yavaş yavaş yükseliyor ve bizi öldürmeye çalışıyor. Çok eğlenceli olacağına inanıyorum arkadaşlar. Yanımda bugün Vales var. Vales'in de kanalına abone olabilirsiniz.
Selam herkes, ben Bares.
Selam herkes, ben Vales. Ben de millet, ben Berk Muhammet.
<laughs>
Ayrıca arkadaşlar eğer beni desteklemek istiyorsanız içerik üreticisini desteklenen berkms kodunu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Bunu yapan herkese çok teşekkür ediyorum ve sizi öpüyorum. Hadi Vales başlayalım. Haritanın etrafına bakın arkadaşlar. Lav var. Deniz yok.
Oyunum açılmadı.
Su yok. Lav var. Su yerine lav koymuşlar. Bir tek Loot Lake'teki hala su var. Çözemedim ben. Niye Loot Lake'te hala su var Allah aşkına? Çözemiyorum.
<laughs> Obsidian olacak, obsidian olacak.
Olsun. Obsidian alacak Vales Vales. Şimdi bu lav arkadaşlar gitgide yükselecek. Böyle bizi kapatacak bir yere. Galiba şurasıydı değil mi Vales en şey olan, yüksek yer olan?
Evet galiba orası.
Orası galiba en yüksek yer oluyor. Gel Salty'ye inelim.
Evet biraz, evet. O tarafa doğru gidelim.
Bir Salty'miz var. Aynen oraların yakın olalım.
Ama safe'e bağlı.
Aynen safe'e bağlı. Safe nereye verecek bilmiyoruz.
Hakikaten şu dağlara gideriz.
Ve
Volkana.
Ve fark ettiniz bilmiyorum. Full materyal, materyal geliyor. Saniyede böyle materyal falan geliyor.
Ha şimdiden materyalimiz var.
Aynen şimdiden materyal var. Bu bence çok güzel bir detay olmuş.
Evet, geliş hızı var bu arada. Materyal şuna yarar.
Aynen çünkü aynen aynen çünkü şey yükseldiğinden dolayı lav e, şey oyun şey yapmıyor böyle.
Kasamıyoruz, ağaç falan yok.
Aynen aynen ağaç kasamayacağımızdan dolayı oyun sana direkt materyal veriyor ve bence bu çok eğlenceli olacak. Güveniyorum güveniyorum. Ve glider çıktı bana.
Evet,
Glider önemli. Rift'im de var. Oh.
evet Glider önemli. Arkadaşını öldürüp.
Boşuna, boşuna yani.
Ha, ben şu arkadan girecektim, güzel. Adam geldi.
Güzel güzel. Zırh basıyorum seri. Birisi gitti.
Ha. Low'du. Zırh var mı hiç?
Bir tane mini var al.
Ben oyunun sesini açacağım kanka. Beni koruyabilir misin? Ya da adam yine ses söyler misin?
Koruyorum koruyorum. Niye kırdın lan?
Gel. Yanlışlıkla kırdım. Yapacak.
Dinamit atıyor. Ve sekiz vura vura öldürdüm.
Çok az. Güzel. Öldü.
<laughs> sekiz vura vura öldü. Adam var adam var. Boş ver gel.
Geldim. Yani Rift nerede? Hah. Gelelim kanka.
Uf, adamı vurdum. Birisi daha vurdu. Çok güzeldi. Adam geldi. Çabuk ol.
Evet burada.
Burada da var. Bloom.
Ben başkasıyla kapışıyorum. Ne durumdasın?
Bir canım kaldı ya. Adam iki. Bir iki vurdu.
Bir sürü kişi geldi. Bir sürü.
Evet arkadaşlar da herhalde. Bir de başka takım da herhalde.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Benim canım yok hiç. Hiçbir şekilde.
Ben de mini verebilirim sana da.
Benim yanımda adamlar. P doksan sıkıyor. İngilizler şey geçiyor aradan. Adam kutuya kapattım. Trap'im falan yok. Ha, glider'ım açıldı. Öldük mü ne oldu?
Birini öldürdüm.
Güzel. Bir tane muz var burada. Canı bir. Güzel. Oynadım.
Oğlum mükemmeliz biz ya. Biri bana sıkıyor. Ha, aşağıdaki benim yaptığım adam.
Ben kit basıyorum. Mini var mı?
İki kişi var. İki kişi var. Var bende mini de. Aşağıdayım. Adamlar altı, alt kırmaya çalışıyor.
Mini almam lazım. Glider'ım var.
O yükseliyor adam. Gel mini atıyorum.
Geldim kanka.
Aa.
Orada mısın tam? Aldım. Ben Rift'e var herhalde.
Güzel.
Adam sağ tarafa itti ya be. Evet burada burada çatıda. Molotov neden tutmadı da öldü güzel.
Sınırsız materyal harcayabiliyorum. Çok güzel. Çok rahat bir şekilde harcıyorum.
Evet o çok güzel bir şey.
Evet, ona alışmak gerekiyor normal altında adam.
Geliyorum kanka.
Fuck.
Güzel.
Uh. Gidiyordum.
Bak aa, burada geldi kanka arabalara geldi.
Aa, Allah! Geldi lan.
Rift basayım mı?
Ne yapalım? Oğlum dur, ilk defa oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Lan benim.
Evet. Bir sonraki safe'i bekleyelim bence. Rift için güzel bir daha çıkalım.
Aa, medkit var şurada.
O çatıyı yanlışlıkla attım. Buldu oraya.
Hı?
Aslı öldürelim onu.
Launchpad attı.
Nerede?
Diğeri nerede? Güzel öldü.
Tek attım öldü.
Çok garip bir şey yapacağım. Ölebilirim.
E kanka hiç hiç. Aa lan. Öldüm mami. Rift bastım yirmi can.
Ah! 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 Ah!
Kitin var mı? Kitin var mı?
Ah!
Nasıl öldün lan?
<laughs>
Yükselseydin dedim biz. Tamam mı düştün? Bekle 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 dur orada bekle kurtarırım seni bekle.
Yardım et!
Lan yetişmem lazım.
Ah!
Hayır ya bir saniye erken insan.
<laughs>
Loot alamıyorsun bu arada.
Kendi kendi şey şeyimi kuyumu kastım kazdım yemin ediyorum ya.
İndim.
Sen de
Ben derdim. Güzel. Adam bu evin içinde.
Ha, mini buldum ya.
İşte burada. Impulse bana rushlıyor biri.
Imposta, imposta bana geldi bana. Ben de senin yanındayım da.
Bir takım da bende. Dikkatli oynayın çünkü çok adam var ya.
Biri öldü.
Ben de birini öldürdüm.
Burada başkası varmış. Ben de onu diyecektim. Tamam öldü bu da.
Benim evin oradakilere gidiyorum gel.
Tamam kanka geliyorum. Yükseliyor sıkıyorum. Altını kırdım. Beyaz yedi. Bir canı var. Öldür.
Bir daha sıkıyor. Lan!
Ne oldu?
Ya!
Lan hayır!
<laughs> Ya! Bu oyun bozuk ya.
Zıplayacak şimdi. Bak. Ben vurduk adamı.
Aa, yukarıda adam var. Birisini daha öldürdüm.
Çıkıyorlar ya.
Gördüm. Laserladım. Az canları var. Beyaz.
Bilmiyorum çıkmadı.
Uf, bu da bu daha kule kurmuşlar.
Evet.
Oha, ne yapmışlar orada? Ne yaptılar oraya?
Launchpad var. Launchpad'e vuruldum.
Lan benim üzerimi kapattın.
Launchpad'e bastın mı?
Bastım da. Keşke basmasaydım yani.
Ben de basayım o zaman.
Keşke basmasaydım.
Ha.
Bu ne ya?
Ben diğer takımın oraya gittim. Mini çıktı en azından.
Adam üstte galiba.
Buranın altını kırıyorlar galiba.
Ben yukarı sıkıyorum. Aa, ya of.
Ne oldu? Tevfi etmemiz lazım. Başka bir şey değil.
Aynen.
Hem altını kırıyor.
Ben de adamı öldürdüm.
Hani niye altını kırıyor ki? Onu da tevfi etmesi lazım.
Benim ara mermim yok lan. Onları öldürüp, öldürüp ara mermilerini alacağım.
Arkadaşın H S attım bir tane. Yerdeki nerede? Öldük kanka ya. Sorma öldük.
Hayır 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 hayır.
Oğlum safe'de bu arada en uzak nokta safe. Var mı launchpad bir şey? Bir de çatı atsak bir kat.
Allah! Ah ah ah! Vales! Vales!
Nerede, nereye geldi ya? Kanka dümdüz yol yap gelirim ben.
Vales lan geldi Vales!
Hayır, ne doksan attın? Niye doksan attın? Adam yok zaten. Beni kaldırma. Dümdüz yol yap. Merdiven koy. Sağda bak şu taraftan dümdüz yol çıkar.
Ne yapacağım?
Yana doğru çıkabilirdim de sıkıntı değil. Adam geldi.
Ah Allah. Oynayamıyorum. Panik yaptım. Panik yaptım. Bayağı panik yaptım. Sıçtım. Ya merdiven altı kalıyorum hep.
Biz bir şey unuttuk. Lav çok hızlı yükseliyordu.
Evet, bayağı bir şey unuttuk kanka. <laughs> Biz lavı unuttuk kanka ya cidden.
Evet mi?
O adamın pump'ı var. Güzel.
Pam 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 pam. Nerede bilmiyorum.
Gördüm adamı şeyde. Şu taraf. Bak. Güzel.
Bunu öldürdüm. Kafasına vurdum, öldü. Yok kanka. Kapatalım burayı daha. Biz burayı alalım.
Evet. Metal yapalım.
Birini daha zırhını götürdüm. Biri de beyaz vurdum.
Güzel.
Birini de öldürdüm.
Oyunu kazandık ki ben buraya şey kuruyorum.
Ben buradan çıkmam ki. Lav gelse yine çıkmam.
Hepsi buraya falan çıkmaya çalışacak.
Hı.
Yeni tuzak var değil mi sende?
Aynen var. Ne işe, ne yapalım?
Bak üç blok alıyor ya. Şu bir köşeye koy. Bütün üç blok evet, adamlar içeri girerse yiyecekler.
Buraya mı koyayım?
Şu duvara koy.
Hiç on iki saniye gerek yok ya, on iki saniye kaldı.
Duvar koyuyorum.
<laughs> Adama seksen vurdum. <laughs> Mükemmel bir silah yemin ediyorum ya.
Bomba atıyorum ben. Vurdu bana biraz. Dibine düştü.
Bir daha vurdum. kırk vurdum bir daha.
Buradan sektirdi. Yedi bir tane. yüz yedi bir tane.
Bir kere vursam ölecek büyük ihtimal.
Safe adamlarda. R P G. Ya çok kötü oldu.
Biz onları kırabiliriz. Şuraya baksana. Bitti. Salak bunlar.
Kırıldı.
Hadi yallah.
Bir daha yükselmelerine engel. Havada vursana. Çok güzel.
Ağla.
Bir kişi kaldı.
Yeri nerede olabilir ki ya? Ah. O üstümüzde.
Aa.
Hadi görüşürüz.
H S'ydi bir tane. Sen öldürsene. Saldım.
Nerede bilmiyorum.
Buraya kondu.
Ha tamam gördüm. Aşağı inmiş. Ve Allah vurdu lan. Helal olsun.
Altını kırdım. iki yüz I Q.
<laughs> Güzel. on iki kilimiz var. altıya altı. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vales'i kanalında açıklamada bulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Berk ve Sekundu kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.